Selamlar. Evet arkadaşlar, selamlar. Tekrar diyeyim dedim. Ee, bugün yeniden bir P U B G Mobile videosu çekiyorum. Sanırım şu aralar daha fazla P U B G Mobile videoları gelecek arkadaşlar. Üzgünüm. Ee, Roblox videosu isterseniz onlar da gelecek arkadaşlar. Ama ben şimdilik yani şu anda P U B G videolarını atıyorum. Bundan da haberiniz olsun. Arkadaşlar şimdiden diyeyim, hepinizin bayramı mübarek olsun. Ee, geçmiş kandili mübarek olsun. Bayramı mübarek olsun. Yetişirim ben. Yani zaten yetiştim. Neyse. Aynı, e, aynı dediğim gibi arkadaşlar. Öyle yani. Geçmiş kandiliniz, bayramınız mübarek olsun diyorum. Hmm. Yukarıya al. İşte budur. Orada ne var? Orada ne? O M dört. Ver M dördü. Bu neymiş ya? Direkt ateş edeyim. Neyse artık. Neredeyse burada sadece iki kişiye harcayabileceğim mermi. Mermi var ya. Dayıcım hadi. Arkalayabilirler diye de şeyim. Yani şu tekneden falan giden birileri var. Diyelim tekneden. Şimdi yani buna da yazık Allah rızası için yani. Bakalım bakalım. Hadi ama. Face to face hadi. Var ya bir bir de şu şuradan kar doksan sekiz M yirmi dördü kafama bir geçiriyormuş diyordum. M dördü geçiriyordu bu. Hadi face to face hadi. Hadi face to face hadi. Hadi face to face. Arkadaşlar ben nasıl bir yerin içine düştüm? Ah ah. Ah baba bak gibi. Bak gibi. Bak var sanki. Baba.
Oha oha oha. Hayır ama ya, ben orada geri gittim. O adam nasıl beni tutturabildi? İyi tamam, direkt hiç loot mut yapmadan direkt arabayı alıp ben buradan çıkarım. Direkt hiç beklemeyeceğim. Direkt turbola. Arkadaşlar bakın, Erangel'da bildiğiniz gibi böyle sağ şerit sol şerit yok ama burada var işte. Ablamın en sevdiği yerden geçtim ben biraz önce. Waterfall mıydı neydi işte orası. Biz ablamla hep burada oynardık. Tabi ablam P U B G oynardığı dönemlerden ablam. Artık ablam P U B G oynamıyor. Ya. Ama yine de onunla da bir video gelir ya aynen. Evet şimdi arkadaşlar sağ yapıyoruz. Sol sağ sol sağ her gün bayram olsa. Anda işte bak düğün yerine geçtik ya. Hoppa işte budur, geldik düğün yerine. Face to face, face to face. Çık hadi. Ne çıkacak? Loot verir misin kanka? Of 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 of. Güzel tamam. Oo, aa, burada M yirmi dört varken kar doksan sekiz. Mükemmel bir silah ikilisi değil ama olsun. Yani ama olsun yine de. Neyse. Arkadaşlar bakın, eğer bu Erangel gibi olsaydı yani köprü pususuna, tam köprü pususunda oyun şey olacak olsaydı ben direkt köprü pususuna girerdim. Yani ben bunda değil. Yatırınca arkadaşlar muhtemelen ben bir karlı alırım aynen. Onda işte bu. Şimdi bir şey. Airdrop savaşı olabilir. Bak bak bak. Fırından yeni çıkmış sıcak sıcak. Dumanlarını tüf tüflemiş. Hemen koşarlar. Ne güzel. Hmm. Yemelik ha.
Alın işte. Bu da sırf airdrop var diye geliyor.